Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde haber saatinde karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Toplam 40 kilometre uzunluğundaki Kuşadası plajları belediye ekiplerince detaylı temizlik yapılarak yaz sezonu için hazırlanıyor. Plajlar halkındır diyerek yaşama geçirdiği ücretsiz şemsiye ve şezlong uygulamasını bu yılda sürdürecek olan Kuşadası Belediyesi hazırlıklarına devam ederken plajları kirleten ve zarar veren kişilere taviz vermeme konusundaki kararlılığını da sürdürüyor. Geçtiğimiz yıl Kuşadası Kaymakamlığı ile yaptığı protokol ile 40 kilometrelik plajların bakım ve işletme sorumluluğunu 10 yıl süreyle üstlenen Kuşadası Belediyesi, kurduğu özel ekip ile kentteki tüm plajların bakım, temizlik ve çevre düzenleme çalışmaları ile birlikte şemsiye, şezlong, duş, soyunma kabini ve tuvaletleri de yerleştiriyor. 2025 turizm sezonunda da tüm kesimlerin kaliteli, ekonomik, konforlu ve huzur içerisinde tatil yapması için gerekli tüm koşulları yerine getirecek olan Kuşadası plajlarındaki çalışmalar, uluslararası destinasyon seçiminde çok önemli olan mavi bayrak kriterleri çerçevesinde yürütülüyor. Sorumluluk alanında bulunan 6 plajında da mavi bayrak dalgalanan Kuşadası Belediyesi, plajların bakım ve temizliğinin sürdürülebilir olması için gerekli önlemleri almayı da sürdürüyor. Bu kapsamda kent sakinlerini ve ziyaretçileri plajları temiz tutmaları, kamuya ait malzemelere zarar vermemeleri hususunda gerekli uyarı ve bilgilendirmeleri yapan Kuşadası Belediyesi, aksi takdirde gerekli idari işlemlerin uygulanacağının da her fırsatta altını çiziyor. İstek Kuşadası Okulları 4C sınıfı öğrencileri gıda israfına dikkat çekmek için başlattıkları İsraf Savaşçıları projesini başarıyla tamamladı. İstek Kuşadası Okulları 4C sınıfı öğrencileri gıda israfına dikkat çekmek için başlattıkları İsraf Savaşçıları projesini başarıyla tamamladı. Öğrenciler artan yiyeceklerle yapılan tariflerin yer aldığı 40 adet yemek dergisini hazırlayıp satarak elde ettikleri gelirle aldıkları 400 ekmeği ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı. 2 hafta önce başlayan projede öğrenciler Tuana Sürgen, Pars Atatürker, Emircan Gül, Ela Koç, Sudenur Özturan ve Mert Hancıoğlu görev aldı. Artan pilav ve yoğurttan çorba, bayat ekmekten pizza ve puding gibi tariflerin yer aldığı dergi, yaratıcı içeriği kadar israfa karşı yaptığı dayanışma çağrısı ile de takdirle karşılandı. Dergilerin satışından elde edilen gelir ile satın aldıkları ekmeklerin dağıtımını israfa karşı hazırladıkları broşürlerle birlikte dağıtan öğrenciler, imza attıkları sosyal sorumluluk projesiyle yardımlaşmanın önemine dikkat çektiler.
Biz israfın önüne geçmek için böyle proje yürüttük.
Ve dergi yaptık. İçinde mesela ertesi günden kalan yiyeceklerle <laughs> yemek yaptık ve dergimizin içine koyduk. Onunla dergimizi satıp kazandığımız parayla da askıda ekmek yapıyoruz.
Biz böyle bir proje başlatmayı düşündük ve gıda israfını seçtik. Ve ilkokul bitirme projesi olduğu için böyle bir gıda israfını seçtik. O yüzden biz de dergi yaptık, böyle askıda ekmek yaptık.
Yani buraya gelmemiz çok büyük bir şey. Aynı zamanda insanlara da yardım ediyoruz, katkı da sağlıyoruz. Aynı zamanda ülkemize de ekonomi manasında katkı sağlıyoruz.
Dergimizi sattık ve israf konusunda iyi bir aşama kaydettiğimizi düşünüyorum. Daha ilerlemeyi umut ediyoruz.
Bu projeyi yapmayı düşündük israfı önlemek için. Yani askıda ekmek kampanyası başlattık. Dergilerimiz vardı. Dergileri satarak askıda ekmek kampanyası yaptık.
Projeye liderlik eden sınıf öğretmeni Melis Kolay, öğrencilerinin 4. sınıfı bitirme projesi olarak böyle anlamlı bir konuyu seçmesinden dolayı gurur duyduğunu belirtti. Projeye katılan öğrenciler ise yardımlaşmanın verdiği mutluluğu ve topluma katkı sağlama hissini yaşamanın kendilerini çok etkilediğini söyledi.
Öğrencilerimle bir proje düzenledik. Dünya üzerindeki küresel problemleri seçtik ve belirledik ve içlerinden bir problem belirledik. Besin israfı. Bununla ilgili de artan gıdalardan yeni tarifler oluşturdu öğrencilerim. Ve bir tarif kitabı hazırladılar. Tarif kitaplarımızı sattık. Yaklaşık 40 tane baskıya göndermiştik ve 40'ını da tamamını da sattık. Elde edilen gelirle de askıda ekmek kampanyası yapıyoruz. Yaklaşık bir 400 tane ekmek dağıtmayı planlıyoruz. Hedefimize ulaşacağız inşallah.
Sabahları yerim ben kızım, niye yemeyeyim? Gel gel. Buna kaç para vereceğim?
Bedava askıda ekmek kampanyası.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, Değişen İklimin Psikolojiye Etkileri başlıklı panele ev sahipliği yaptı. Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, Değişen İklimin Psikolojiye Etkileri başlıklı panele ev sahipliği yaptı. Kuşadası Belediyesi Kadın Danışma Merkezi'nde görevli uzman klinik psikolog Candan Atağan konuşmacı olarak yer aldığı panelde, küresel iklim değişikliğinin insan psikolojisi üzerindeki etkileri detaylı bir şekilde ele alındı. Katılımcılara iklim değişikliğinin yarattığı sorunlarla bireysel ve toplumsal düzeyde nasıl başa çıkılabileceğini aktaran uzman psikolog Candan Atak, alınabilecek önlemler hakkında da bilgi verdi.
Yapılan bir konferansta artık ruh sağlığı alanında da bunun etkileriyle ilgili bir destek alınması kararı çıktı. Peki neden böyle bir karar çıktı? Dünya Sağlık Örgütü neden böyle bir açıklama yapma gereği hissetti? Biraz bunlardan bahsedeceğim.
Panelin sonunda konuşan Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı, iklim değişikliğinin insanlar üzerinde ciddi etkiler yarattığını belirterek doğanın ve çevrenin korunmasının önemine dikkat çekti.
İklim değişikliği gerçekten biz insanların üzerinde çok etkili, çok etken. Bize, insanoğluna çok büyük işler düşüyor bu anlamda. Doğayı korumak her bireyin, dünya üzerinde yaşayan her bireyin görevi. Kesinlikle ve kesinlikle.
Kuşadası Türkiye Acil Tıp Derneği'ne bağlı Acil Tıp Asistanları Birliği tarafından düzenlenen 18. Acil Tıp Asistanları Sempozyumuna ev sahipliği yapmaya başladı. Kuşadası Türkiye Acil Tıp Derneği'ne bağlı Acil Tıp Asistanları Birliği tarafından düzenlenen 18. Acil Tıp Asistanları Sempozyumuna ev sahipliği yapmaya başladı. Kısa adı ATAS olan 3 günlük sempozyum 25 Mayıs'a kadar Pine Bay Otel'de sürecek. Bu yıl resüsitatif ve girişimsel aciller teması ile gerçekleşen Acil Tıp Asistanları Sempozyumunda acil tıp alanındaki güncel gelişmeler, uygulamalı eğitimler ve yenilikçi yaklaşımlar uzman isimlerin konuşmaları eşliğinde paylaşıldı. Sempozyum, bilişsel oturumların yanı sıra gerçekleşen interaktif paneller ve uygulamalı eğitimlerle oldukça verimli geçti. Kalbim Aydın'da mottosuyla yola çıkan ATAS 2025'e katılan geleceğin acil tıp teknisyenleri, bilimsel etkinliklerin yanı sıra kendileri için düzenlenen sosyal etkinliklerle de Kuşadası'nın tadını çıkardı. Sempozyum, Türkiye'nin dört bir yanından gelen genç acil tıp uzmanlarını bir araya getirerek hem mesleki paylaşım hem de dostluk ortamı yarattı.
Türkiye Acil Tıp Derneği'nin Acil Tıp Asistan Birliği'nin tarafından düzenlenen Acil Tıp Asistan Sempozyumu için geldik. 18.sini düzenliyoruz. Mottomuz da bu yılki mottomuz asistanlarımız tarafından resüsitasyon ve girişimsel aciller olarak planlandı. Resüsitasyon kelimesini biraz açmak istiyorum aslına bakarsanız. Kalbi duran hastanın hayatta kalmasını sağlayacak tüm işlemlere deniyor. Biz aslında özellikle son dönemde basına da yansıdığı için bu mottoyu tercih ettik. Çünkü birçok insan, hatta sanatçılar biliyorsunuz, Volkan Konak'ın da hayatını kaybetme olayını da biliyorsunuz. Hem alanda hem hastanelerde kalpleri durduğu zaman bunlara ileri yaşam desteği ve temel yaşam desteği dediğimiz uygulamaların yapılması lazım. Bunları içeren ve bunlara müdahalede girişimsel işlemlerin yapıldığı konulu bir sempozyum düzenledi asistanlarımız.
Bizim ATAS olarak adlandırdığımız Acil Tıp Asistanları Sempozyumunu Aydın'da gerçekleştiriyoruz. Bu sempozyumun güzel bir özelliği tamamen asistanlara ait olması, hocalarımızın sadece bizi dışarıdan gözle kontrol ettiği ama içeriği hangi şehirde yapılacağı, hangi konularda yapılacağı, kaç gün süreceği tamamen bize ait olan çok güzel bir sempozyum. Bize ait olması bizi ayrıca onurlandırıyor, gururlandırıyor. Resüsitasyon bizim ülkemizde geliştirilmesi gereken, halkın eğitilmesi gereken, daha fazla eğitim verilmesi gereken bir konu aslında. Bunun üzerinde daha çok eğilmesi gerekiyor.
Bunun artışıyla da majör kanamaları klinikte daha fazla görüyoruz. Acil serviste sık karşılaştığımız bu hasta profiline acil müdahale ve nasıl müdahale
Kırmızı ışık ihlali nedeniyle meydana gelen motosiklet kazasında sürücünün koruyucu ekipman kullanması olası bir facianın önüne geçti. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde kırmızı ışık ihlali nedeniyle meydana gelen motosiklet kazasında sürücünün koruyucu ekipman kullanması olası bir facianın önüne geçti. Kazada sürüklenerek yol kenarına savrulan motosiklet sürücüsü Emre Keskin kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Yiğit Güler yönetimindeki motosiklet kavşakta kırmızı ışıkta geçerek o esnada çıkış yapan Emre Keskin'in kullandığı başka bir motosiklete çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle metrelerce sürüklenen Keskin, kullandığı kask ve koruyucu giysiler sayesinde ciddi bir yara almadan kurtuldu. O anlar çevredeki güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Emre Keskin, tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Yapılan kontrollerde hayati tehlikesinin bulunmadığı belirlendi. Kazaya karışan diğer motosikletin sürücüsü Yiğit Güler'in ise ehliyetsiz olduğu ortaya çıktı. Trafik ekipleri Karayolları Trafik Kanunu'nun 36. maddesi gereğince Güler'e 18.706 lira idari para cezası uyguladı. Her iki motosiklet de çekici yardımıyla otoparka kaldırıldı. Yetkililer motosiklet kullanıcılarına koruyucu ekipman kullanımı konusunda uyarıda bulunarak doğru ekipman hayat kurtarır mesajını yineledi. Uydukent mevkiinde meydana gelen trafik kazasında 22 yaşındaki Emircan Görer'in kullandığı 35 HA 594 plakalı otomobil uçuruma yuvarlandı. Sürücü kazadan hafif yaralı olarak kurtuldu. Kuşadası'nda Uydukent mevkiinde meydana gelen trafik kazasında 22 yaşındaki Emircan Görer'in kullandığı 35 HA 594 plakalı otomobil uçuruma yuvarlandı. Sürücü kazadan hafif yaralı olarak kurtuldu. İddiaya göre Emircan Görer'in kullandığı araç fren sistemindeki arıza nedeniyle kontrolden çıkarak yaklaşık 20 metrelik bir uçuruma yuvarlandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hafif yaralanan Görer, tedbir amaçlı Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen genç sürücü ifadesinde frenin tutmadığını ve bu nedenle direksiyon hakimiyetini kaybettiğini belirtti. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın son gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Yeni sosyal medya içeriğimiz Gül Koyuncu ile bir dakikayı Instagram hesabımızdan izleyebilirsiniz. Ayrıca bültenimizin sonunda Soğucak Mahallesi'nde 3 gün boyunca aralıklarla gerçekleşecek olan elektrik kesintisiyle ilgili detaylara ulaşabilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. 24 Mayıs 2025 günü saat 9 ile 14 saatler arasında bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle Soğucak Mahallesi'nde bulunan 4853. Sokak, Natural Villaları Sokak, 1380. Cadde, Genç Kuşadalılar Küme Evleri, Bakü Sitesi Küme Evleri, 4770. Sokak, 1422. Sokak, 1371. Sokak, Özel İdare Bir Köyaltı Mevki Sokak, 1413 Sokak, 4993 Sokak, Pinehaven Küme Evleri 1401. Sokak, 4771. Sokak, Mesut Ertunç Küme Evleri 4921. Sokak, Atatürk Caddesi, Deniz Yıldızı Sitesi, Berat Çiftlikköy Villaları, Ayçim Sitesi Küme Evleri, Orange Valley Küme Evleri, Kuzenler Sitesi Küme Evleri. 25 Mayıs 2025 saat 9 ile 12 saatleri arasında bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle Soğucak Mahallesi'nde bulunan Mehtap Sokak, Demirci Sitesi Küme Evleri 5212. Sokak, Engin Kent Küme Evleri, Sakız Villaları Küme Evleri, Davutlar Yolu Caddesi, Mehtap Sokak, Deniz Yıldızı Sitesi, Atatürk Caddesi, Kılıç Sokak, Güney Sokak 5213. Sokak'ta elektrik kesintisi sağlanacaktır.